Merhaba, şu an altı demlikli, paslanmaz, elektrikli gazlı bir çay kazanı görüntülüyorsunuz. Ürün tam otomatik, şamandıralı, izolasyonlu, profesyonel çay kazanıdır. Üstü açılır olarak üretilmektedir. Ürünün dışı şu anda jelatin var üzerinde. Paslanmazın jelatini yurt dışı ürünü olduğu için jelatini sökmedik. Ürünün paslanmaz rengi bu şekildedir. Ürünün üstü tamamen açılır. Çift rezistanslı, çift musluklu, altmış sekiz litre su, su hacmine sahip özel bir üründür. Şöyle devam edelim. Burada yan tarafının jelatini sökük. Ayna etkisi diyoruz biz buna. Ürün ayna etkisi yaratır. Temizliği çok kolay. Temizliği kolay. Dış temizliği ve iç temizliği çok kolay. Çift karbon filtre arıtma tüplü özel bir üründür. Ürünü bizi arayarak temin edebilirsiniz. Mağazamızdan siparişinizi oluşturup temin edebilirsiniz. Güzel, ömürlük, profesyonel bir çay kazanıdır efendim.